Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Türk eğitim sisteminde uygulamalı eğitim alanında önemli bir yere sahip olan İstanbul Aydın Üniversitesi öğrencilerini okurken çalışma hayatına hazırlayarak onların uluslararası arenada başarılı olmalarını sağlayacak bir eğitim sistemini benimsiyor. Mimarlık ve Tasarım Fakültesi de üniversitenin en gözde bölümleri arasında. Şimdi fakülteyi ve verilen uygulamalı eğitimi fakülte dekanı Profesör Doktor Aybar Ertepınar'dan dinliyoruz.
Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Mayıs ayında iki bin on üç yılında Bakanlar Kurulu tarafından kabul edilerek açıldı. İçinde dört bölüm var. Bunlardan iki tanesi daha önce adı Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi olan fakülte bünyesinde görev yapıyor idi zaten. Ve bu bölümler e, mimarlık bölümü ve iç mimarlık bölümü. Yeni kurulan fakültede bu iki bölüme ilaveten endüstri ürünleri tasarımı ile peyzaj mimarlığı ve kentsel tasarım bölümleri de açıldı. Ve bu iki bölümümüz bu yıl öğrenci almaya başlayacaklar. Mimarlık bölümümüzün ise hem lisans hem lisans üstünde yüksek lisans ve doktora programları mevcut. Ee, lisansta halen dört yüz civarında öğrencimiz var. Bu yıl e, mimarlık bölümüne yüzün üzerinde öğrenci alıyoruz. İç mimarlık bölümüyle diğer iki bölümümüze de, yeni açılan iki bölümümüze de altmış ve yetmiş civarında yeni birinci sınıfa öğrenci alınacak. Bölümlerimizden ikisi matematik fen puanı ile, ki bu bölümler mimarlık bölümü ile e, peyzaj mimarlığı ve kentsel tasarım, endüstri ürünleri tasarımı ile e, iç mimarlık bölümümüz ise özel yetenek sınavı ile öğrenci alıyorlar. E, fakülte bünyesinde şu anda full time on dört öğretim üyemiz var. E, kadromuz bu yılın başında yeni beş eleman kazanacak e, ve İstanbul gibi e, e, zengin, öğretim üyesi bulmak açısından zengin bir bölgede çok değerli üniversitelerimiz var.
Yarı zamanlı öğretim üyelerimiz de programlarımıza katkıda bulunuyorlar. Bu fakültenin tabii isminden de anlaşılacağı gibi e, ana unsurlarından bir tanesi e, tasarım. E, en önemli kısmı tasarım. Zaten mimarlık e, ve diğer tasarım e, bölümlerine baktığımızda e, bu dalların insanlık tarihi kadar eski olduğunu görmek mümkün. Ee, insanlar e, ne zaman ki barınmaya ihtiyaç duydular, ne zaman ki toplum içinde yaşamaya başladılar, e, sadece barınmak değil de barınılan yerin ve içinde yaşanılan toplumun, çevrenin estetik değerleri öne çıktı. Tabii ki mimarlık da bununla birlikte başladı. Yani bu bölümlerin e, fen bilimleri yanında sosyal bilimlere, e, e, güzel sanatlara, e, temel sosyal bilimlere de ihtiyacı büyük. E, kültürel, sosyal, ekonomik e, e, durumunu da e, toplumun içinde yaşadığı zamanın yansıtan değerlere sahip olan öğrencileri buradan mezun etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki amacımız da bu.
Sosyal sorumluluk projeleriyle de başarılı işlere imza atan üniversitenin oluşturduğu Çocuk Üniversitesi ve Üstün Zekalılar Yaz Okulu'nu ise Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hamide Ertepınar'dan dinliyoruz.
Çocuklara e, erken yaşlarda erişip e, onlara bilimi, e, sanatı sevdirmek adına e, bu yıl e, Çocuk Üniversitemizin kuruluşunu gerçekleştirdik. E, iki bin on üç Mart e, itibariyle e, YÖK'ten e, iznimiz çıktı. E, resmi gazetede yayınlandı. O tarihten itibaren biz etkinliklere başladık. İlk etkinliğimiz yirmi yedi Mayıs'ta e, Bilim ve Eğlence Günü idi. E, ve bu güne e, gerçekten e, saygın e, bilim merkezleri, e, üniversitelerin temsilcileri ve bizim e, Çocuk Üniversitemiz katıldı. altı yüze yakın öğrenci e, her yaş grubundan e, ziyaret etti. E, üniversitemizin bahçesinde düzenledik. Bir gün boyunca e, çeşitli etkinliklerle e, bilim ve sanat günümüzü tamamladık. Bunun dışında ikinci etkinliğimiz e, Çocuk Üniversitesi'nin e, yaz okulu idi. E, yaz okulunda bir on dokuz Temmuz arasında e, üç haftalık bir yaz okulu. E, bu yaz okulunda e, Farklı e, bakış açıları kazandırmak için öğrencilere e, eğlenceli fen deneyleri, fen laboratuvarımızda, elektrik elektronik laboratuvarımızda elektrik elektronik deneyleri, e, mekatronik laboratuvarımızda ise e, mekatronikle ilgili e, deneyler e, yaptılar. Robotları gördüler. Robotlar nasıl çalışıyor, nasıl e, yapılıyor onları öğrendiler. Onun yanında zeka oyunları dersimiz vardı. Bu tabii çok eğlendikleri bir ders oldu. E, Burada öğrencilerimiz çeşitli seviyelerde zor, kolaydan zora doğru zeka oyunları oynadılar. Bunun yanında e, müzik dersleri vardı ve spor dersleri vardı. E, Her gün bir saat üniversitede spor etkinlikleri, üniversitenin imkanlarını kullanarak, ayrıca haftada bir günde e, Tepekent'teki sosyal tesislerde e, çok e, kapsamlı yüzmeden tenise kadar, e, voley, e, futbola kadar tüm e, spor dallarında e, çok e, eğlenerek e, gün geçirdiler günlerini. Şu anda devam etmekte olan üstün zekalıların yaz okulu var. Burada ise biz bir e, kuruluşla, ÜSTEM'le birlikte bir protokol kapsamında öğrencilerimizi e, eğitiyoruz. Burada e, tabii ki biraz daha farklı, daha zenginleştirilmiş bir eğitim uyguluyoruz. E, Bu çocukların e, hepsi e, tanıları konulmuş çocuklar. Özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar. Bu nedenle tabii seviye biraz daha yüksek. Burada da yine fen laboratuvarında fen deneyleri yapıyorlar. Bunun yanında matematik, matematiğin tarihçesinden başlayarak e, matematikle ilgili dersler görüyorlar. E, sinema dersleri var. E, çocuklar sinemaya çok meraklı, film e, çekimini çok meraklı, senaryo yazarlığını merak ediyorlar. Ee, yine tabii ki zeka oyunları var. Ee, bunun yanında yaratıcı e, düşünme becerilerini geliştirecek olan yaratıcı, yaratıcı sorun çözme dersleri var. Bunların hepsi tabii ki üstün zekalıların e, uyumunu sağlamak, bulundukları ortama uyumunu sağlamak, onların e, hangi dalda e, daha e, hangi dala daha çok e, meyilli olduklarını tespit etmek amacıyla e, düzenlenmiş dersler. Profesyonel bir e, kurumla çalışıyoruz. E, şu anda bu e, yaz okulumuz devam etmekte e, ve e, bunun içinde mesela arkeoloji dersleri var. Öğrenci arkeolojiyi tanıyor. E, yine e, Uygulamalı olarak e, bir kil yapımından e, örnekler yapıyor. Ondan sonra bahçede kazı yaparak bir örnek nasıl çıkarılır arkeolojide onları görüyor. Kısacası çok kapsamlı ve öğrencilerin çok mutlu olduğu yaz okullarıyla biz Çocuk Üniversitesi'ni başlattık.
Üniversitenin yeni kurulan fakülteleri arasında yer alan Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nu ve üniversitenin bu alandaki hedeflerini Radyoloji Profesörü ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Bülent Tekinsoy'dan öğreniyoruz.
Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu bu sene ikinci senesine girmiş bir meslek yüksekokulu. Şu anda tam on tane programımız var ve bu on program içerisinde de ikili öğretim yapıyoruz malum. Toplam bu seneki daha ek kontenjanımız gelmeden iki bin beş yüz kırk tane kaydımız var. iki bin beş yüz kırk öğrenciyi on tane branşta inşallah bu sene ilk mezunlarımızı vererek e, karşılayacağız. Bölümümüz şu anda on tane. Bu sene iki tane yeni bölüm açtık. Geçen seneyi sekiz bölümle tamamlamıştık. E, bu bölümlerin içerisinde tabii ki diş fakültemizin ağırlıklı olduğu için Aydın Üniversitesi'nde iki tane diş ağırlıklı iyi bölümümüz var. Bunlar ağız diş sağlığı ve diş protez bölümü. Ondan sonra artık açılacak olan ve çok yakın dönemde devreye girecek olan tıp fakültemizin ve sağlık yatırımlarımızın paralelinde diğer bölümlerimiz var. Anestezi bu sene var. İlk, e, ilk ve acil yardım bölümümüz var. Ortez protez bölümümüz bu sene yine açıldı. İyi bir bölüm. İstanbul'daki dört üniversiteyle aynı anda açtık. Ee, Anadolu'da vardı ama İstanbul'da yine bir ilklerden biri biziz. Bu bölümü açtık. Fizyoterapi bölümümüz devam ediyor. Tıbbi görüntüleme ve tıbbi laboratuvar bölümlerimiz de bunlara eşlik ediyor. Bizim şu anda en büyük e, kendimize güven duyduğumuz alan meslek, direkt meslek sahibi ederek bu öğrencilerimizi hayata kazandırdığımız için e, iyi bir laboratuvarlarımız, altyapımız var. Tüm laboratuvarlarımızı iki tanesi hariç tamamen kendi bünyemizde yapıyoruz. Bir kere öğretim üyesi ağırlığımız artık tıp ağırlıklı. Yani biz şu anda bir tıp fakültesini yapacak düzeyde bir altyapıdayız. yedi tane tıp profesörümüz var. Devamını söyleyeyim diğer akademik öğretim üyelerini. Ee, buradaki öğrenim yanı sıra tabii ki pratik olarak da öğrencilerimizi hayata hazırlıyoruz, mesleğe hazırlıyoruz. Ee, tıp fakültemizle beraber geriye kalan iki tane radyoterapi gibi tahmin edeceğiniz bir hastane dışında olması mümkün olmayan branşlar dışında hepsini kendi bünyemizde ve hakikaten de biraz e, normalin üzerinde donanımla e, bir meslek yüksekokulun değil tıp fakültesinde bile olmayacak cihazlarla kendi laboratuvar bünyemize kuruyoruz. Yani biz bütün öğrencilerimizi kendi laboratuvarlarımız içerisinde bizzat eğitiyoruz ve mesleğe hazır bir durumda götürüyoruz. Bunun yanı sıra yerinde uygulama diye üniversitemizin yaptığı ikinci bir uygulama var. Bu bizim Anadolu Bil'den gelen bir gücümüz. Öğrencilerimiz tamamen buradaki organizasyonla beraber eğitiliyorlar. Üçüncü bir anlaşmada bizim e, yine öğretim üyelerimizin birebir iletişimde olduğu diğer üniversitelerle ve eğitim araştırma hastaneleriyle öğrencilerimiz eğitim programı ayarlıyorlar ve onları staja gönderiyoruz. Biz de tabii kontrollerini yaparak E, iyi bir şekilde mesleğe hazırlıyoruz.